Her zaman APP plaka. Yeah. Aha. Söyle. Söyle. Yeah. Kalktım yataktan ateş edim. Çaktım şeve selam önüme topu tekledim. Olamam negatif, oynar kalçalar belli dance. Bakmadım tatilde fotoğraf gelir Bali'den. Yapamam Christmas plan, yine de yar kar. Yaşantım businessman, sevildiğim yer banka. Sokan betondan adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'tan, soktuğum ilk ondan. Wow, taşımam ayıp hatta canik. Hiç olmadım panik, benle gezmedi bodyguard. Yeah, tetikler hepsi parodi, patlar şampanya lobide, bende farklıdır ambiyans. Yerinde keyfim nanana, yuvarlamam lirik haftada 5 gün fitness. Çözülür işim belli rakama, kilo ya da pow pow pow. Hayatın sosu bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, diskoda bela, gangsta forever. At edilmiş Miyagi, altında Rory Filippo Inzaghi. Her günün bir saati bomba üstümde. Hayatın sosu bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, diskoda bela, gangsta forever. At edilmiş Miyagi, altında Rory Filippo Inzaghi. Her günün bir saati bomba. Okay, international rap game motto. Senin hatunun motor ama tahammülü yok Bogota. Okay, diz çökünce harbiden promo. Ben yakarken promo dedi sizin ortam Bogota. Sarsılmaz odada bir evde her gün on adam, şaka değil. Hayat iyi kardeşim, çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortamı. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, altımda da Brabus. Bağlı kalım tedişi köpeğim Lucy. Uyanma bir daha, farklı bizim liga ha. Kalbim Antarktika, evdeki kafese gelim değil. Kadınlara bir günde küsmedim, bu yeni değil. Sırtında bıçak varsa fayda etmez eli değil. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, diskoda bela, gangsta forever. At edilmiş Miyagi, altında Robbie Filippo Inzaghi. Her günün bir saati bomba üstümde. Hayatın sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, diskoda bela, gangsta forever. At edilmiş Miyagi, altında Rory Filippo Inzaghi. Her günün bir saati bomba, üstümde masmavi İtalya forma. Çok iyisiniz arkadaşlar, teşekkürler.